Ve ama dördüncü illüzyon ve prensip. Dördüncü illüzyon veya maya ki tevehhüm icat ediyor ve sinirliyor, sınırlıyor bizi, sınırdan geçmeye zorluyor. Sürekli bir tevehhüm gösteriyor. Zaman. Yani bütün bizim düşüncelerimizin kalitesi, karakteri, özelliği, yapısına bir bakalım. Ya geçmiştesindir ya gelecektesin. Çok iyi bir çabadaysan da bir bakıyorsun, zorluyorsun kendini. Anda kalma derdindesin şu an. Eğer bunu bir örnekle anlatacaksam Ayurveda'da nasıl bir şey yapıyor? Zaman şeyi, çarkı seni tutuyor, kendi içerine alıyor, hapsediyor seni. Vata, pita, kafa. Hatırlıyorsunuz üç tane doşa hali, ruh halimizi. Geçmişe sürekli bağlı saklıyor seni. Kafa tip. O yüzden tembelsin. Zaman kavramı, illüzyonu, tevehhümü icat ederken geleceğe seni odaklandırıyor. Sürekli korku ve kaygı, nasıl olacak, nasıl olacak diye. Düşünce tipinin karakteri ve örgüsü böyle oluyor. Ya şu anda, şu anki derdinden illüzyon gösteriyor, tevehhümünü gösteriyor. O da sürekli pita ve ateş yükseltiyor sende, öfke. Kontrolcüsün. Her şeyi kontrol etmek istiyorsun. Bu dördüncü maya ve illüzyonun karakteri.